Sayın Bakanım, e, Devletli Antalya Valimiz, e, çok değerli dernek başkanımız, sevgili öğretmen meslektaşlarım, sevgili fehametli rektörlerimiz, e, bu toplantıda e, bu hitabet imkanını bana bağışladığınız için e, çok bahtiyarım, onur duydum. Tabii isterdim ki daha rahat bir zamanda olsun. Maalesef aranızda bütün ilk gün ya iki gün e, vakit ayırabilirdim ama oturmam mümkün değil çünkü sıhhat şartları, sağlık şartları temasa da imkan vermiyor. Çok özür dilerim. Sayın Bakan'la daha evvel e, görüşme imkanım oldu. E, tanıyorum, İTÜ'lüdür. Yani ülkemizin iki önemli kurumu ve nitelikleri değişmeyen İstanbul Teknik Üniversitesi ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi gibi iki kurumun birinden mezun olmuştur. Türkiye mühendisler ülkesidir ve hekimler ülkesidir. Mühendislik ve hekimlikte hiç kimse büyük atılımlara son yirmi yılda veya son elli yılda, hatta son yüz yılda tam anlamıyla sahip çıkmaz. Bu çünkü coğrafyası ve tarihi itibarıyla yaşamak kavgası veren, yaşam kavgası, varlık kavgası dolayısıyla da ordusuna birinci derecede önem atfeden ve ancak ordunun varlığıyla var olan bir toplum ve cemiyette gene askeri varlığın, askeri ihtiyaçların yarattığı iki daldır. Bunlar gelenekten beri vardır. Türklerin atlarına, hayvanlarına Allahu Teala'nın insafına bırakılmış değildir. Bu gibi zanaatlar gelenekseldir. Türklerin hekimleri kendi çapında dünyanın tıp tarihine paralel olarak her zaman mevcut olmuştur. Ama son iki asırda büyük bir gelişme kaydetmiştir. Ürünlerini de görüyorsunuz.
Bizlerden esirgenen tıp ödülü nihayet verilmek zorunda kalınmıştır ve daha da verilecektir. Verilmese de zaten Türkiye tabipler ülkesidir. Bütün mesele bu eğitimi devam ettirmek, eğitimi görenleri göz bebeği gibi korumaktan ileri geçer. Türkiye maalesef bu vakte kadar çok önem verdiği ama elli yıldır maalesef çok partili demokrasinin kolaycılığı, sosyal hizmet ve eğitim hizmeti kolaycılığı dolayısıyla bir tarafa attığı teknik eğitime önem verme aşamasında gibi görünüyor. Bunu tamamen dışarıda bulunan bir e, yurttaş, bir hoca olarak söylüyorum. Çünkü tam işin içinde olmadığım için programı takdim etmek ve değerlendirmek bana düşmez. Ama ümit biliyorum, bakanımız bu işe düşkündür, bu konuda çalışmaları vardır. Nihayet mesele Arap'ın, urban Arap'ının vahada yetiştireceği hurma ağacı değildir. iki üç senede bile ürününü almaya başlarsınız. Yeter ki ciddiyetle üzerinde duralım. Türkiye'nin gelişen sanayi, gelişen turizmi, gelişmekte olan doktorluğu, hekimliği ve yaşamak zorunda olan, gelişmek zorunda olan veterinerliği ihmale gelecek gibi değildir. seksen milyonluk ülkede bu birinci dala el atmak zamanı gelmiştir. Atmadığımız takdirde toptan batarız. Bunun şakası yoktur. İkincisi tabii, şunu burada belirtmek zorundayım. Türkiye hukuk bakımından maalesef eğitimi bakımından kendinden bekleneni verememiştir. Bugün Türkiye elli tane tıp fakültesini açabilir, eğitim verebilir. Binaenaleyh bir fakülteye beş yüz tane hekim adayı doldurmanın da bir anlamı yoktur. Tabi bilmem nerelere tıp fakültesi açmanın da gereği yoktur. üç beş büyük şehirde açmaktan hiçbir zarar gelmez ama mühim olan şu, Türkiye elli tane tıp fakültesini rahatlıkla taşıyacak tıp hocasına, tıp yardımcı personeline rahatlıkla sahiptir. Bunu herkes söyler. Ama Türkiye'nin kırk tane hukuk fakültesi açmaya tahammülü yoktur. Bu konuda lüzumsuz bir enflasyon vardır.
Sağ olun. Maalesef YÖK de gerekli ciddiyeti gösterememiştir. Adli otoriteler de gerekli ciddiyeti gösterememiştir. Kabahat ne sizindir ne onundur. Bu bir tarih meselesidir. İslam hukukundan Romanist hukukun prensiplerini benimsemeye başlayan ilk örneğiz. Son örnek olmayacak. Kimse bizi kafirlikle itham etmesin. Yani şeriat denen şeyin dışında hukuk prensipleriyle hareket etmek zorunda olmak istersen etme. Arabistan'da olsan, İran'da olsan dünyanın belirli düzenine belirli ölçüde katılacaksın. Bunu uyanmak lazım. Uyananlar vardır, sırf biz değiliz. Ama ilk uyanan bizim imparatorluğumuzdur. Bu işi sürdürmek için de hukuk şinas yetiştirmek lazımdır. Maalesef o konuda ihmalkar davrandık, ciddi davranmadık. Çünkü lise eğitiminden bu işe dikkati gösteremedik. Lisenin klasik eğitimi bile, klasikleşmiş olanı bile teknisyenliğe, ihtisasa yönelmektedir. Bugün İngiltere'de lise eğitiminin son iki hatta üç yılı artık ihtisasa çevrildi. En muhafazakar eğitim düzeninin bulunduğu bir memleket. Binaenaleyh teknik liseler, teknik okullar projesinin ve muvaffakiyetinin devamını istiyorsak, aynı şekilde sosyal bilimler dalında da yapılan işlerin üzerine ciddiyetle eğilmemiz lazım. Sosyal Bilimler Lisesi maalesef bir fiyaskoyla neticelendi. Devam eden öğrencilerin istek ve öğrenmeye açlığı öğretmenlerden de Milli Eğitim Bakanlığı'ndan da daha ileridedir. Bunu itiraf etmemiz gerekiyor. Bu çok önemli bir şey. Yani bizim klasik lisemiz, Almancası, Fransızcası, Hümanist Gimnazyum, yabancı dilin yanında klasik yabancı dil, Latince, Yunanca, efendime söyleyeyim ve tabii ki Arapça, Farsça, Osmanlıca ile gidecek. Bunlar seçmeli olarak verilecek. Ona göre kabiliyetli öğrenciler alınacak. İmam Hatip eğitimi de bunun dışında bırakılmamalıdır. Tabela ve binayla bu işi halledemezsiniz. Şık binalara mektep açmak çocuklar için de, veliler için de, şehir halkı için de güzel bir şeydir. Karşı çıkacak değiliz. Ama şık binanın içinin şık şekilde de öğretilmesi lazım. Yani Hasan ismi Elif'le yazılmaz.
Eğer en zeki çocuklarımıza bile bu öğrettiğimizi eksik öğretiyor isek, o zaman eğitimde bir sakatlık vardır. Bunun düzeltilmesi lazım. Ve maalesef itiraf etmek zorundayım. Bunca özel okuldan, özel liseden, sosyal bilimler dalındaki liselere destek olan on altı tane mektebi olan kuruluşlar var. Hiç değilse bir tanesini bu ihtisasa ayıranın olduğunu görmedik. Görsem ve duysam bazı dalda gidip hocalık yapmak beleşten benden. Burada söz veriyorum. Ama böyle bir şey görmedim. Görmedim. Yani bu çok önemli bir şey. Kendimizi üniversite imtihanlarına ayarlayarak nesilleri yetiştirmek ayıp bir şey değildir, zaruri de bir şeydir. Ama yetmeyeceğini siz de biliyorsunuz. Ve bu memlekette özel okulculuk da sizlerle başlamadı. Onu da söyleyeyim. Kime sorsam herkes kendisini bu işin piyoneri, mücahiti zanneder ama hiç de öyle değil. Bir kere, sağ olun, bir kere bizim imparatorlukta ikinci meşrutiyetteki en mühim olaylarımızdan biri özel okulun ortaya çıkmasıdır. Hem de anaokulundan başlayarak. Adı Yuva'dır. Kuran adam Sati Bey'dir. Sati el-Husri. Sati el-Husri Haleplidir aslında. Fakat mütareke dönemindeki fikir çatışmaları ve İttihatçı düşmanlığı dolayısıyla Arap ülkelerine çekildi ve Arap Rönesansı'nın öncülerinden biridir. Her Arap başkentinde kararla bir tane Şariyel Husri, Husrev Caddesi vardır. E, şu şeysi de, Ardılı da, Halefi de kızı değil, yeğeni değil, doğrudan doğruya kız kardeşidir. Neriman Hızır. Ben tanıdım kendisini, yani ünlü Ayşe abla okulu. Lütfen bu okul, kapanan okulu dikkatle etüt edelim, prensiplerine sahip çıkalım. İkincisi, vefat eden önemli diplomatlarımızdan, yüz akımız olan entelektüellerimizden Coşkun Kırca Bey'in babasıdır. Mehmet Ali Haşmet Kırca. İstanbul'daki bir iki özel okulu yönettikten sonra asıl başarısını kendi kurduğu mektepte, Yeni Kolej'de göstermiştir. Ve e, Mehmet Ali Haşmet Kırca son derece otoriter bir öğretmen tipiydi. Herkes onu Fransızcasıyla tanır ama çok iyi de Almancası vardır. İki tane tez yazmış Almanya'da hatta, çok da ilginç bu. O tezi de gördüm. Fevkalade Osmanische Provinzialverwaltung. Bu mekteplere düşkündür. Bunlar iki tane örnek. Daha başkalarını veririm. Maliye Bakanlarımızdan Fuat Aral'ın okuduğu bir özel okul vardır. on beş yaşında Arapça tercümanlık yapabiliyordu çocuklar. Bunların bu geleneğin devam ettiği çok açık. Asıl onu bırakalım. bin dokuz yüz on yedide Rusya İmparatorluğu yıkıldığı, parçalandığı zaman ortaya bir takım Türk Müslüman kavimler çıktılar ve görüldü ki buradaki halkın eğitimi ana Ruslarınkinden daha iyi. Çünkü bunu cedidçilere merbutturlar. Kırımlı İsmail Gaspıralı'nın bin sekiz yüz doksan başlarında sadece Bahçesaray'da bir kahvehanede başladığı okul kısa zamanda beş, on, on beş, yirmi sene sonra beş bine ulaşmıştı sayısı. Bunun yarattığı reformun olduğu bir memlekette özel okullara karşı olmanın pek bir anlamı yoktur. Hiçbirimiz de değiliz. Bir kere bunu da bilin. Böyle bir kompleks de var. Bu çocuklara da veriliyor. Biz özel okuluz. Biz başkayız. Bizi de sevmezler. Biz de onları sevmeyiz diye. Böyle hasta New Yorklular vardır. Bakanımız bilir onları. Houston Köprüsü'nün üstüne çıkarlar. Çocuklarına derler ki, look my boy, bak çocuğum. Bu karşısına Amerika derler. Onlar bizi sevmez, biz de onları severiz, sevmeyiz, beş para etmez falan. Böyle bir sakat görüş maalesef bu memlekette yaygındır. Bu falan okulda olmak, filan okulu sevmek, filan okulu idare etmek, sahibi olmak ayıp bir şey değil. Çok da faydalı bir şey. An şart ki bunun bu memleketin okulu olduğunuzu ilk önce kendimizin bilmesi lazım. Biz bilir isek başkaları da bilir. Bu çok açık bir şey. Bunu size söylüyorum. Ve her sahada örneğini yapmak zorundasınız. Özel okulların yanında teknik okullar ve sosyal liseler, İmam Hatip'te bile bir deneyin. Bak iki sene sonra, hatta bir sömestr sonra etkisini görmeye başlarsınız. Bu iş bir gayret işidir. Ve bu bir meseledir. Çünkü bu insanlar bu memleketin çocuklarıdır. Bu memlekette yaşıyorlar. Kaçsalar da gitseler de sonunda kürkçü dükkanına döneceklerdir. Millet ve dünya Türkleri beklemiyor. Türkler de zannettiğiniz kadar dünyaya çok bayılmıyor.
Doğramacı Hoca, yani vakıf üniversitelerin öncüsü olan büyük adam, Hacettepe'yi kurarken maaşların eşitliğinden haksız, haklı olarak rahatsız oldu. Bir özel vakıf kurdu kendi kesesinden. Farklı bilgi düzeyindekilere farklı maaş veriyordu. Veriyor, veriyor. Kime ne? Ve bir anda Amerikan üniversitelerine kaçan bir sürü memleket evladı hop diye doldular Hacettepe'ye. Bunları yaşayanlar, görenler, ailesinde olanlar bilir. Bu fevkalade önemli bir şeydir. Binaenaleyh bazı şeylere önem vermek zorundayız. seksen milyonluk bir memleket teknik eğitimi kadar içtimai ilimlere, hukuk eğitimine, sosyal bilimler eğitimlerine, tarihçiliğe ve ilahiyatçılığa doğru dürüst bir lise zemini hazırlayamazsa çok fena olur. Dün bir konuşmamızda fırsatı verdim. Her toplum çalkıntılar geçirebilir ve her toplum damdan düşebilir. Damdan düştüğün zaman kedi gibi düşersen dört ayağın üstüne düşersin büyük ihtimalle. Biraz daha kurnaz geçiniyorsan, daha becerikliysen, fakat aslında kedi gibi değilsen tilki gibi düşersin. Kuyruğu titretmesen de bir yerini kırmakla kurtulabilirsin. Ama çok muhteşem, zeki, kuvvetli bir hayvan olan ayı düşerse mahvolur. Binaenaleyh toplumumuz geleneği, ananesi, zengin tarihi ve birikimiyle çok kuvvetli olabilir. Ama uçurumu geçerken ayı gibi değil de tilki ve kedi gibi hareket etmeyi bilirsek sonumuz son derecede parlak olacaktır. Çok muhterem bakanım, devletli valim, çok sevgili vatandaşlarımız, öğretmen hocalar, dostlarım. Bir öğretmenin çocuğu sayılırım. Dil Tarih Coğrafya Fakültesindeki Rus filoloji hocalarından Şefika Hoca'nın talep, oğluyum ve talebesiyim. Grameri ondan öğrendim. Melih Ambarcıoğlu'nun Farsça talebesiyim. Grameri ondan öğrendim. Daha iyisini de görmedim. Saint George'da okudum. Atatürk Lisesi'nde okudum. Burada ve dışarıda birkaç üniversitede okudum. Hayatımda ve meslektaşlarımla birlikte öğrettim. Bana sorsalar ki hayatınızda en baştan savıcı fakat en becerikli, yumurta kapıya geldiği zaman işi kotaran talebeler hangi milletten çıkar? İkisini veririm. Türkler ve Ruslar.
<laughs> on beş günde, on beş günde Rus talebelerin Osmanlıcayı öğrendiğini biliyorum. Çünkü ben öğretenlerden biriyim. Bunu Türkler için de söyleyebilirim. Sıkıştığı zaman yapıyorlar. Sıkıştığı zaman değil de keyfi gelerek, tadını çıkararak yapsalar daha iyi olur. Bunu hazırlamak zorundayız. Bu da mektebin dışındaki bir eğitim ağıyla mümkün olacaktır. En kısa zamanda ya Kültür Bakanlığı ıslah edilir veyahut eskiden olduğu gibi, yani imparatorlukta ve Cumhuriyet'in ilk döneminde olduğu gibi Maarif-i Umumiye nezaretine bağlanır. Çünkü o zaman tiyatro gibi, opera gibi, orkestra ve kütüphaneler gibi müesseseler büyük başarı ve terakki kaydettiler. Ne zamanki bakanlığı kurduk, bu işler tavsadı. İçinde bulunduğum için söylüyorum. Ya bu bakanlık ıslah edilir, hizaya gelir, ağır vazifesini yerine getirir, dünyanın en büyük müzelerini ve kazı yerlerini barındıran bir bakanlık olduğu için, veyahut bazı sarayları Cumhurbaşkanlığına bağlamakla, ki o işin içinde ben de varım, onu isteyenlerin içinde, kurtuluş olmaz. Maarif vekaleti buna el atar. Bu böyleydi çünkü ve iyi gidiyordu. Bunu da belirtmek zorundayız. Çünkü genç nesillerin eğitimi için bu vazgeçilmez bir müessesedir. Bu kadar sanatçının, iyi yetişmiş orkestra üyesinin doğru dürüst işi olmayan bir memleketin köprüden geçmesi çok zordur. Hayat bir eğitim meselesidir ve hepimiz aynı tezgahın içinden geçmek zorundayız. Şunun üzerinde ısrarla durmak zorundayız. Bir memlekette eğitim büyük insanlar yetiştirebilir. Aynı büyük insanlar bir taraflarıyla eksik olabilirler. Bunun kabahati bizlerdedir. Şunun üzerinde ısrarla durmak zorundayız. Bugün dünyada bir durgunluk vardır. Avrupa'daki eğitimde bile gerileme, duraklama gibi olaylar göze çarpıyor. İnsanlar okuma yazmayı unutuyorlar. Öğrendikleri okuma yazmayı unutuyorlar. İnsanlar doğru dürüst imla kullanarak yazmayı unutuyorlar. İnsanların aksanı bozuluyor. Fransızın konuştuğu eski Fransızca değil, Alman'ın konuştuğu eski Almanca değil. Bunlar çok Umumi problemler. Bu umumi problemlerin biz istisnası değiliz. Ama buna yuvarlanmayan insanlar da var. Bazı memleketler bu işleri daha hadisesiz ve daha kendini koruyarak yürütmeyi biliyorlar. Onların hangileri olduğu da belli. Ne ideolojileri ne de ekonomik durumları bir kategoriye girer. Çok farklı yerlerdeler. Farklı olmayan şey kendilerine sahip olmaları. Türkiye'nin kendisine sahip nesiller yetiştirmesi, her şeyden evvel kendilerinin kendilerine öğretilmesiyle mümkün olacaktır. Ümit ediyorum bu becerilecek. El verir ki işin kolayına gitmeden yıllık imtihan listelerine kazananların arasında bolca yer alma huyuna kapılmadan evvel gerçekten aydın, meraklı, okumaya meraklı gençler, öğrenmeye meraklı gençler yetiştirelim. Ve bir şeyi çocuklarımıza vermek zorundayız. Adamın iyisi katip olmakla olmuyor. Bir memlekette ordinaryüs profesör kadar musluk ustası da önemlidir. Benim hayatımda en çok beğendiğim altın madalya vereceğim öğretmenim, ortaokulda Atatürk Lisesi'nde Türkçe öğreten Eğitim Enstitüsü mezunu bir hanımefendiydi. Türkan Bengisu. Bilmiyorum, artık çok yaşlı olması lazım veya irtihal eylemiştir. Allah rahmet eylesin. Bu önemlidir. Biz eğitim enstitülerini koruyamadık. Ondan ses çıkaran yok. Öğretmen profili silindi. Ve benim hayatımda en çok hürmet ettiğim adamlardan biri de ordinaryüslerimizin yanında Döşemeciler Loncası'nın kahyası Hüsnü Diker Usta'ydı. Yani sloganı şuydu, şimdikilerin yaptığı işe döşeme denmez, semerdir diye başlardı. Ve kendine göre bir adamdı. Her şeyi biliyordu. Perdeden de anlıyordu, doğramadan da anlıyordu. Dünyada milyarder olan adam musluk ustası Artin Usta'dır. Her gününüzün kullandığı Artema muslukları onun eseridir. Daha evvel conta değiştirdiniz ikide bir, evleri sular basardı. Bunun üzerinde ısrarla duralım. Ustası olmayan bir memleket hiçbir işe benzemez. Herkes ansiklopedisyen olursa eski Yunan'a dönersiniz. Pisliğinizi toplayacak yer bulamazsınız. Sağ olun. Sağ Buradan çıkayım.